Asi Nehri e, Lübnan'dan doğup bizim Samandağ, Türkiye sınırlarında Samandağ ilçesinde denizle buluşuyor. E, yazın Asi'nin suları kuraklık nedeniyle sulama amaçlı kesildiği için kuraklık nedeniyle denize çok ufak bir su olarak akıyor. Deniz dalgaları da batı rüzgarlarının etkisiyle kumu yığdıkça yığıyor. E, Asi'nin denize döküldüğü ağzı kapatıyor. Orası bir tümseklik oluyor. Bir de şu andaki durumun müsebbibi olarak şunu da görüyorum. Doğanın doğanın akışına, terazisine ikide bir müdahale edilmesinin e, getirdiği bir sonuç var. E, Asi'nin denize döküldüğü nokta şu anda bulunduğu noktadan yaklaşık yüz elli iki yüz metrelik bir kum erozyonu var. Bu kum erozyonu e, önemli. Bu doğanın dengesiyle oynuyorsunuz. Doğanın dili ancak bu şekilde yanıt vererek oluyor ne yazık ki. Şimdi biraz önce bahsettiğim yazın e, dalgaların getirdiği kumlar bu tamamen cılız akan e, suyun önünü kapatıyor. Şimdi de e, kış sezonunda sular akmaya başladı. Biraz Asi'nin nehri güçlendi.